Ama. Merhaba, bugün 19 Ekim. Biz Marmaris'e geldik. 3 gün burada kalacağız. Daha önce Marmaris'e gelmiştik ama çok kısa böyle bir uğrayıp geçmiştik. Çok da Marmaris'le ilgili ben çok bir yer bilmiyorum açıkçası. Ekrem belki daha iyi biliyordur da.
Yo, merkeze geldik daha önce.
Burada hep yanan yerler var ve biz çok üzüldük. Muhtemelen 2 yıl önce yanan yerler. Ve o kadar kötü ki böyle.
Almira arkada uyuyor şu anda.
Evet, Almira burada. Ona yatak yaptık. Uyuyor.
Sabah ama şey yapmayı unutmuşuz yani. Çay demledik.
Ya, evet, kurabiye falan almıştık.
Sonra kurabiyeler, poğaça hazırlamıştık. Bardaklarımızı koyduk. Bir güzel onları suyumuzu falan hazırladık. Hayır, yanımıza çanta alacağız diye yolluk yaptık. Tezgah bırakıp çıkıp gelmişiz yani.
<laughs>
Ağaçlıkmış adam muhtemelen daha yeşillik bir yermiş ama şimdilik böyle yani, başka da sıkıntı yok. Görünce üzüldük sadece. Şaşırdık çünkü hiç aklımızda yoktu böyle ağaçları böyle göreceğimiz. Çok çorak kalmış böyle şey gibi. Yeni ekim yapılan saçlar gibi böyle tüy tüy dağların tepesinde böyle bir şey görünüyor.
Bir de çok büyük bir alan.
Yani bu daha bir şey değil muhtemelen de dün gördüğünüz yol üstündeki alanlar.
Evet.
Anne bay bay. Bay bay. Ne güzel. Rengini gördün mü? Sütlü kahve gibi. Kahverengi.
Çok bastırma ama canı acır belki, tamam mı? Küçücük dokunabilirsin.
Bak bak. Bak işte gidiyor.
Bana var. Evet, bacağı var anne. Ne biliyorum? Sen de.
Aa, harbiden balık varmış, kaçtı. Sen bakınca. Bak şuraya gel. Şuraya gelsene. Kızlar burada. Nereye netlediğime dair hiçbir fikrim yok çekerken. Şöyle Sinem burada. Ve bu zamana kadar gördüğüm en iyi tekne. Kırpık. Evet. Bozburun. Güzelliğe bak.
Video çekiyorum ben. Burası Sığ Liman. Almira gene pozunu verdi. Neredeyiz? Bozburun'dan çıktık, Selimiye'ye geldik. Selimiye'deyiz. Unutursak diye söylüyorum. Sığ Liman'mış burası. Burası halk plajıymış ama bayağı özel plaj gibi ya, çok güzel.
Ben unutmam, unutabilir.
Almira'nın burada. Burada tabii ki drone kaldıracağız. Bozburun'da kaldıramadım. Fazla resmi yerler var diye. Almira, bak bakayım be.
Su güzel galiba.
Öpücük atar mısın be? Şimdi neredeyiz? Selimiye'deyiz. Selimiye'de Sığ Liman'dayız. Burası halk plajıymış. Halk plajına geldik. Buradan önce de Bozburun'a uğradık. Bozburun'da bir tane jandarmaya sorduk. Dedik nereye gidelim, ne yapalım dedi. Ya burada bir şey yok ya dedi.
Çok vakit kaybetmeyin.
Çok vakit kaybetmeyin, Selimiye'yi görün daha iyiydi. Burada biraz dedi şey böyle tekne işte yat turizmi üzerine dedi şey işte turizm üzerine kurulu falan. Deyince bize biraz yürüdük. Birkaç video çektik, fotoğraf çektik. Sonra buraya geldik. Gerçekten ama haklıymış yani. Sığ Liman mükemmel bir yermiş. Ben bayıldım buraya. Böyle beklemiyordum. Bu arada Marmaris deyince böyle çok kocaman büyük yerler falan bekliyor insan da öyle değil ya. Böyle bayağı bildiğin işte Söğüt. Ondan sonra Bozburun, Selimiye gerçekten köy gibi. Böyle daha şey, çok gelişmemiş, çok büyük değil. Böyle hele bu sezonda mükemmel ama yani.
Güzel.
Hiçbir ses yok, seda yok. Böyle kimse yok. Böyle işte sahil plajın bir ucundan konuşulan sesler, bizim de konuşmamız muhtemelen gidiyordur bir yerlere. İşte Almira oyuncağını suya düşürdü. Onun telaşında.
Yunus almış onu.
Ne almış? Yunus.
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 Heh. Kesti mi? Hı. Tamam, makasını Yunus aldı.
Evet, sen ne diyorsun?
Ben çok beğendim buraları. Çok sakin, çok güzel. Keşke benim de köyüm burası olsaydı. <laughs>
Su da şöyle. Yani ne kadar görünüyor bilmiyorum ama görünmüyor olabilir.
Çok berrak. Kum ama.
Şöyle yapalım ha.
Muhtemelen çok kişi girse bulanık olur ama yani bayağı görünüyor her yer.
Buradan eğer vakit kalırsa, ki kalacak muhtemelen, aslında planımızda yoktu, Kız Kumu'na doğru gideceğiz.
Kız kumuna gidiyor.
Büyük ihtimal şimdi çıkarız. Yani birazdan dinlenip Kız Kumu'nda biraz çekim yaparız. Geliriz, gezeriz. Orayı merak ediyorum. Bayağıdır merak ediyoruz orayı.
Kız kumuna evet, ben çok merak, bayağı yürünüyormuş.
Çok muhabbetini yapmıştık oranın. Daha önce de aslında seneler önce de Kız Kumu, Kız Kumu dedik. Marmaris'e geldik biz merkezden gezip geri dönmüştük. Çok yani buralarına gelmemiştik. Düşme. Şöyle yapalım.
Pijama giymiş gibi olmuş mu?
Yan yan
Güzel mi? Ne yapacaksın anne? Vay Mira.
Marmara kocaman. Kaya mı? Bak. Ben ne yapacağım ama? Ya sana yardımcı mı olacağım? Tamam.
Yazın gelmedik hiç bilemezsin.
Ha?
Yazın gelmedik bilemezsin.
Bilebilirim.
Marmaris'teyiz.
Ya o kadar geriye gitme canım. Daha 5 dakika önce çektik yani.
Ha, tamam. Kız Kumu'ndayız şimdi. Orhaniye'ye geldik. Burası çok güzelmiş. İnsanlar denizin ortasına kadar yürüyorlar. Buranın bir hikayesi vardı değil mi?
Ya gene işte salak bir çocuk var.
Bir tane kral var.
Bir tane kral var saçma sapan.
<laughs> Ya niye niye sevdiği kız için deniz kumu mu dökmüş bir şey yap?
Bir de onun gene saf bir kızı var işte. <laughs> Ya bırak Allah aşkına. 50 tane aynı hikayeden var ya. Yok kralın kızı varmış da salak bir çocuk vardı. Buluşacaklarmış da ha, şurada buluşuyorlarmış. Niye burada buluşuyorlar sonra anlamadım. Sonra orada bir tuzak kuruyorlar, bir şeyler oluyor falan. Böyle saçma sapan bir hikaye işte.
Sıfır romantik.
Bu mu romantiklik yani?
Evet.
Denizin ortasında buluşmak mı romantiklik?
Evet.
Ya bırak Allah aşkına.
<laughs> Nerede buluşuyorsun?
<laughs> Abi bak dağ tepe taş bak. Abi bir sürü kuytu yer var, buluşabilir yani. <laughs>
<laughs> Gerçekten ben de yürüdüm biraz. Bayağı güzel gidiliyor. Almira da girdi. Hatta Almira bayağı girdi.
Almira şu an çok meşgul.
Oturdu denize.
Almira gene suya oturdu. Almira kurulamak için gene araba yıkamak için kullandığımız <laughs> havlulardan <laughs> biri imdadımıza yetişti gene.
Evet.
Turuncu renkli olan bu işe vakfettik resmen yani. Sağ olsun, iyi oluyor. Ya drone...
Ama biz geldiğimiz zaman safari arabaları geldi ve ortalık curcuna oldu.
Evet ya.
Almira da spor yapıyor.
Evet. Almira, senin düşüncelerini alabilir miyiz burayla alakalı? Beğendin mi? Sevdin mi burayı? Ama biraz bağırarak konuşur musun? Neresi burası? Hadi ama. Nereydi bura?
Güneş gecesi yapacağım.
<laughs> Alt yazı geçerim. Şu an anlayamadım. <laughs> Evet. Şimdi bu.
Şimdi buradan ayrılacağız. Bayırköy'üne gitmeyi düşünüyoruz. Kahve içeceğiz. Orada bir çınar varmış. Büyük bir çınar.
Evet, çınar altına bir kahve tükettik bugün. Bundan mı? Ben bir yudum alabilir miyim bundan? Tamam.
Tamam, biz babanla beraber içeriz.
Hı.
Sen hepsini iç.
Tadını alayım diye bir yudum aldım babacığım. Tamam, bunu sen içebilirsin oğlum.
Burayı beğendin mi Almira? Ha, yapabilirsin. Burayı beğendin mi? Anneciğim bir saniye. Beğendin mi yani, anlamadım.
Ağacın etrafında dönüldüğünde insanların daha mutlu ve daha uzun yaşam süreceğine inanılmaktadır diyor. Bunu okuduktan sonra Sinem <laughs> Almira'yı aldı ve turlamaya çıktı diyoruz.
Ben şimdi
Hadi gel bakalım dönelim o zaman. Hadi gel dönelim.
Hadi Almira.
Hadi beraber dönelim. Hadi gel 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 dönelim dönelim gel. Evet. Yakışıklı da gelsin.
çalışıyorum.
Efendim babacığım?
Babacığım, babam çalışıyor.
Heh. Kahven duruyor.
Kahven duruyor.
Tam kahven duruyor. Bak şimdi döneceğiz buradan böyle. Döneceğiz, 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 döneceğiz. Tamam mı? Çok sıcakladım ben zaten babacığım. Orada ben tabii siz gölgede oturduğunuz için. Hı. Eski yağhane buradaymış. Şöyle döndük. Tamam mı? Turumuzu tamamladık. Hadi sen kahveni iç. Tamam mı şimdi?